Zoya,
Hı?
benim için, ailem için ve kardeşim için yaptıkların hepsi için çok sağ ol.
Allah'ım ya, sana şükürler olsun. Bugün Robert Ahmet Han bana teşekkür ediyor. <laughs> Abisi özür dilemeyi bilmiyor, kardeşi teşekkür etmeyi bilmiyor. Ama bugün teşekkür ettin, çok hoşuma gitti. <laughs>
Zoya, buraya geldiğinde çok endişeliydin. Geldikten sonra dönmek için çok şansın oldu. Oysa sen hep dönmeyi reddettin. Açıkçası ben bunu neden yaptığını hiç anlamamıştım.
Robert, seni bırak. Belki Bayhan da anlamamıştır. Çünkü kimse bunu benden daha iyi anlayamaz. Ayan, annemle babamı hiç görmedim ben. Şüphesiz ablamla eniştem beni çok sevgi ve şefkatle büyüttü, biliyorum. Ama aile ne, ilişkilerin önemi ne, bunu Hindistan'a gelince anladım. Bayhan'ın ailesini gördüm. Şimdi de senin aileni. Çok güçlü bir bağ var. Aralarında çok büyük sevgi. Belki sen ve Bayhan birlikte yaşamıyorsunuz ama yine de birbiriniz için hayatlarınızdan vazgeçersiniz. Bunları daha önce hiç görmemiştim. Doğrusu insan ilişkilerinin gerçek önemini buraya gelince anladım. Belki bu yüzden bazen büyük anneni, bazen babanı kırmamak için buradan gitmedim, kim bilir.
Ama şimdi gitmekte özgürsün.
Bayhan'a döneceğim için çok mutluyum. Şu an ne yapıyordur acaba?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Benim adım Tenvir. Sizi aradım çünkü başka çarem yok. Bir kadın rezil olmaktan korkar. Ben de korktum elbette ama bugün dünyanın önünde rezil olmaya mecburum. Ne yapayım? Bir kadın kullanılıp atıldığında ne yapabilir? Söyleyin, ne yapayım?
Kızım, mesele ne? Söyle bize. Seni temin ederim, adaleti bulacaksın.
Kandırıldım hocam, kandırıldım. Evleneceğine söz verdi. Sonra terk edip gitti. Hem de karnımda onun çocuğunu taşıyorken söyleyin. Siz söyleyin bu çaresiz, bahtsız kadın ne yapsın, ne yapayım ben?
Kim o peki? Söyle bize, çocuğa neden hakkını vermiyor? Bakarız.
Nihayet geldin Jamie, benimle evlenmeye. Numaramın işe yarayacağını biliyordum. Kesinlikle emindim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.